Ya I Q işi değil bunlar bak, benim I Q'm yüz on dokuz.
Kaç?
yüz on dokuz ne gülüyorsun?
Tamam.
Lan sertifikalı. Benim I Q'm yüz on dokuz.
Kaç? He kaç?
O on dokuz. Ya şunu Allah Allah.
Beyler bu oyunu bu oyunu oynadım. Tamam mı? Ya bu ya da E U dörtte hatırlamıyorum. Bu oyunu oynadım. Türkiye'ye aldım. Kürt isyanı çıktı. Ülke elden gidiyordu. Çıktım oyundan. Tamam mı? Bunu Ahmet abi geldi. Özge'nin yayını galiba Discord'da. Abi dedim ben bu oyunu bilmiyorum. Sende görmüştüm dedim. Aldım. Kürt isyanı çıktı dedim. Senin akrabalar çıkarmıştır dedi. Daha o gün bugündür oynamadım oyunu amına koyayım.
Şey de olur abi, arada böyle anlaki durumlar yaşanır.
A P alan var abi.
Ay amına koyayım, nasıl kör etmedi kanka flash?
Abi alanı siktir et.
Bak fena bozuk Gogo, denesene. Dene dene gel gel dene. Gel dene. Çıkılmıyor amına koyayım. Çıkamadım.
Denemeyeceğim abi.
Şey attım.
Ananı sikeyim. Neyse hazır yazmışken girelim bari.
Chat, size on saniyeliğine mikrofonu değiştireceğim. Bakalım bu sesi duyabilecek misiniz? Duyuyor musunuz? Oğlum kapıda düğün müyün bir şey var kanka. İmdat, kendimi duyamıyorum, kendimi duyamıyorum. Siz kendimi duyamıyorum.
Ha şey mi? Samsun mu bu? Dinamo Kiev, S N, A ne amına koyayım? A E V olsa S N, tarafsız sağ mı? Ha oğlum burada Samsun Spor yazıyormuş.
Görmediniz.
Annemi karıştırma sikerim. Annemi
Annemi karıştırma sikerim ya.
Bak.
Durdu.
Sizi görmemişti.
Sus. Ya orada ne yapıyorsun ya? Ya, ben? Ya senin amına koyayım ya ben.
Satır vur oğlum Satır.
Çekti orada. Sadece
Satır ne yapıyorsun?
Uyuyorsun.
Oğlum Satır ne yapıyorsun? Oğlum bak döverim seni. Lan insan gibi.
Ah lele, ah
Oğlum insan gibi oyna bak, son beş eldir adam vuramadın. Rahat dur.
Düşüyor Kara.
Sakin ol, plana güven.
İki oyuncu şimdi aynı.
Oğlum Emily Emily kızız kız. Ay ananızı sikeyim ya. Ay ananızı sikeyim ya. Gerçekten abi yani abi bir gün yemin ederim gideceğim ya. Farkındayım abi bunun. Amın var yani.
Nasıl ya?
Beyler Gogo Ninja'da söylemeyeyim.
Ya abi oynadığın oyunu ama şimdi.
Yaptın oğlum. Yaptın oğlum.
Ben bunu söylemeseydim bu movement'ı yapamayacaktın.
Amına koyayım öyle yerim onu.
Kanka bize acil ne lazım biliyor musun? Spyglass lazım fena.
Lan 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 lan.
Bu ne amına koyayım? Ya ne oldu da ya? <laughs> Kapıyı kapattın. Abi ama bu olmaz ki. Ben size vuramıyorum ki ama. Ben sana vuramıyorum ki.
Bandajım bitti. Girdik girdik.
Hayır. Ananı sikeyim. Benim evimi yaktı, almayın kimseyi.
Lan!
Kanka kanka. Kanka.
Amına koydum, öldük.
Öldürttü hepimizi.
Ben ölmedim ki salaklar.
Herkesi öldürttü kanka yine. Yine base'im hareket etti yani. Farklı bir base buldum. Yine senin base'ine çıkıyorum, koru kendini.
Hangisi?
Hayır ya, bu hiç hoş olmadı.
İkinci attım benim.
Dur dur bir tane daha geldi. Dur. Bak.
Gerizekalıya bak, yerleşememiş.
Oğlum Arda şunu şey yap.
Üstüne amına koyayım kenara ya.
Ayakta kalan son oyun. Şurada işimizi yapmaya çalışıyoruz.
Yaralı he.
Ona ne?
Gogo.
Kanka beni beyitleyeceğim diye eleman <laughs> andı kanka.
Egzantrik beatler bizim bütün pisler. Sexy body crop üstü yükseldi hisler. Senin bozuk sistem elde ölüm listem. Ekibe gerek yok eke Cibo baba hitman.